Arkadaşlar hoş geldiniz. Albay Geartheart geldi. Burası bize 5 tane saldırma hakkı veriyor. Verdiği ödüller bu şekilde. Taş veriyor, odun veriyor ve silah laboratuvarında kullanabileceğimiz silah parçaları veriyor. Bakalım burayı tek hakta alabilecek miyiz? Birlik kombinasyonumuz bu şekilde. Buraya sağdan girmeyi düşünüyorum. Çünkü soldan girdiğim takdirde etkili silahlar var, bomb topları var. Lazerler benim topçu birliklerime zarar verir, şok atarlar var. Cehennem topları var. Sol taraf biraz zorlayıcı olacak bu birlik kombinasyonuyla. Sağ taraftan girmeyi düşünüyorum. Sağ tarafta iki tane cehennem topu var. Ama biz de Er bullit salacağız ön taraftan. Bir şuradaki lazer ışını biraz bana sıkıntı olacak. Bir deneyelim bakalım. Tek hakta alabilecek miyiz? 5 tane hakkımız var normalde. Şöyle heykellerimize, şaheserlerimize toz basılı güçlendiriciler var. Bir deneyelim Albay Geartheart'ı bu şekilde. En sağdan indiriyorum askerleri. Önden Er bullit. Tanklar ve topçu birlikleri. Şu an askerlerimizi gören bir silah yok. Önde Er bullit var. İstediğimiz düzenle indirdik askerleri. Cehennem topu Erbulit'i görmeye başladı. Sıkıntı değil, enerjimiz yüksek. Er bullit hemen ölecek bir asker değil. Dayanıklılığı çok güçlü. Şu an iyi gidiyoruz. İyi düzende gidiyor. Sıralama iyi. Bir tane tankımızda bir can azaldı sadece. Sağlıkçılarımızı indirelim. Cehennem toplarını durduralım. Er bullit biraz sağ tarafa gitti. Bir tane tankı kaybettik. Arkadaşlar ne olur ne olmaz cehennem toplarına bir şok atalım. Şu an için ilerlememiz güzel. Er bullit'i hem hızlandıralım, güç versin. Önden gitsin Er bullit. Bir tane sağlıkçımızı öldürdük. Bir tane daha öldü yani şimdi. 3 tane sağlıkçımız kaldı. Gambot enerjimiz çok yüksek. O Gambot enerjisini şurada kullanmak istiyorum ben. Cehennem topunu alabiliriz bu şekilde. Çünkü birazdan bizim için oraya geçmek sıkıntı olacak. Erbulit'e tekrar bir can basalım. Lazer ışını Erbulit'i görecek. Topçu birlikleri arkada.
Diğer cehennem topları görmeye başladı. Er bullit önde yine. Lazer ışını beklediğim kadar sıkıntı vermedi bize. Erbulit'i yine bir öne geçirelim. Arkadaşlar zamanımız yeterli. 1,5 dakika var. Şu an karargah çeksem bile olabilir ama biraz daha temizleyelim orayı. Enerjimiz yüksek. Roketi durduralım. Arkadaşlar şurayı hemen bitirelim artık. Burayı tek aşamada bitirdik. Güzel saldırıydı. Bu kombinasyon çoğu köyde işe yarıyor. Bu kombinasyonu kullanabilirsiniz. Benim tanklarım son seviye, topçu birlikleri son seviye ama sağlık birlikleri daha son seviye değil. Sıhhiyecimin seviyesi 14. Tanklarım son seviye. Topçu birliklerim son seviye. Şu şekilde Erbulit'i de göstereyim. Er bullit de son seviye. Heykel takviyelerim bunlar arkadaşlar. Yeni bir şaheserimiz bitti. %40 Gambot enerjisi verdi. Bizde %42 Gambot var. Bunu kaldıralım. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.